Hadi bakalım. Bugün mutluyuz. Aslında bu yol bir şekilde vardı. Ama uzun süre bu yolu işlemez hale getiren bir zihniyet vardı bölgede. Diyarbakır'la Elazığ arasında hala kapalı yollar vardı, köy yolları vardı. Niye? Elazığ Trafik Komisyonu karar almış, yol kapatılsın. Niye kapatılsın kardeşim? Bu yolda, bu bölgede emperyalizmin uşakları var, maşaları var, buradan geçenlere zarar vermesin diye kapatılmış. Bu yolda fonksiyonunu öyle kaybetmiş yollardan bir tanesiydi. Allah'a hamdolsun şu anda bölgede en büyük sermayemiz, varlığımız huzur. Bunların hepsinin temelinde yakaladığımız bu huzur iklimi var. Bu huzur iklimi bir rahmet bulutu gibi bölgeye bereket bırakıyor arkadaşlar. Bunu görmek lazım. Bakın Diyarbakır'a bakın, Elazığ'a bakın. Sağlıktan eğitime, tarımdan ulaşıma, turizme, sosyal hayata, sosyal hizmetlere, hangi alana bakarsanız bakın. Bir mukayese edin geriye doğru. Bu huzuru yakaladığımız dönemden sonrakiyle öncekini bir mukayese edin. Ne demek istediğimi çok iyi anlayacaksınız. İşte bu yol, bu huzur ikliminin sonucudur. Onun için bölge insanı olarak, bölgede yaşayan insanlar olarak Elazığlısı, Diyarbakırlısı, Arıcaklısı, Hanilisi, Diclelisi hep birlikte bu huzur iklimini gözümüz gibi korumamız lazım. Bunun için ne yapacağız? Önümüzde en yakın olan 31 Mart seçimleri var. O zaman bu huzur iklimini devam ettirmenin ön koşulu belediyelerimizi büyükşehiriyle, ilçesiyle, iliyle tekrar inşallah AK Parti'mize vererek bu huzur ikliminin devamına katkı vermemiz lazım. Yoksa birileri gelir yine bizi huzursuz eder. Yine yapılan bu yolları işlemez hale getirirler. Buna dikkat edelim. Ben emeği geçen başta Sayın Valimize, Elazığ Valimize, Büyükşehir'in Genel Sekreterine, çalışanlarına, yol dairesine, herkese çok teşekkür ediyorum. Yol medeniyet, yol ticaret, yol dostluk doğru. İnşallah yollarımız hep açık olsun.
Bu yolun yapılması son derece benim açımdan ve köylülerimiz açısından önemli. Emeği geçen herkese teşekkür ediyorum.
Hani'yi buraya bağlayan, burayı Hani'ye bağlayan bu güzel yolu 9 kilometre sıcak asfalt olarak gerçekleştirdik. Hayırlı uğurlu olsun. Diyarbakır'ımızda totalde 2 yılda, son 2 yılda 3000 kilometre asfalt yaptık.
Bunun yaklaşık 200 kilometresi sıcak asfalt BSK olarak yaptık. 1 milyon 150 bin metrekare kilit parke döşedik. Diyarbakır'ın su sorunu merkezin 2055 yılına kadar çözecek olan, bir daha konuşmayacağız. Dicle Barajı'ndan ikinci bir hattı da ihalesini yaptık. Şu anda başladı, devam ediyor. 2025 yılında Allah izin verirse bitiyor Şubat'ında ve biz bir daha Diyarbakır merkezde suyla ilgili konuşmayacağız. Bitiriyoruz onu da.
Elazığ ve Diyarbakır birbirine komşu iki kadim vilayet. Bu komşuluk birbirleriyle olan münasebetleri hayatın her alanında çok gelişmiş seviyede. Bu hizmetlerin yapılmasında, vatandaşlarımıza bu kolaylığın sağlanmasında destek veren kıymetli bakan yardımcılarımızın her ikisine de şükranlarımızı arz ediyoruz. Açılışı yapacağımız hizmetlerin Arıca, Üçocak'a hemşehrilerimize hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyor. Hepinize saygılar sunuyorum.
Hayırlı uğurlu olsun. Kesiyoruz.